Marked course, and remember, I'm How can I teach you to fly if you're not in the aircraft?
Bir dakika gelelim. Çok güzel bir göstereceğim ya, heyecanlandım. Şimdi göstereceğim bu biraz kısa olacak videomuz. Bir on dakika olabilir, neyse. Şimdi biz böyleyiz, tamam. Franklin burada. Yok, player de değil ne? Heh, Mount Juliet. Ee, beş, beşe basın. Heh. Evet, Franklin burada şu an. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Bu böyle arkadaşlar, çok güzel sence. Baksanıza ya. Bayıldım ben bu bug'a. Şimdi böyle bir bug buldum. Gerçekten çok güzel. Evet, bekleyelim. Biraz bekleyelim. Ha, geldi. Tamam. Ne Franklin'imiz burada, bakın. Bu sefer daha detaylı göstereceğim. Detaylı. Franklin'i böyle <laughs> alıp aşağıya salın. Ve basın ne olduğunu. Franklin öldü ama ha hiçbir şey demiyor, bakın. Çok güzel bence. Baksana ya. Yine buldum bu arada. E, eski değil, eskiden de yapmadım. Yine bulmuştum. İlerleyen zamanlarda çok güzel bu buluyorum. Onu da göstereceğim. Yine bu araştırdım. Polis merkezindeki aşağıdaki artık yerler devam edecek. Onu da göstereyim. Artık onu da çok iyi biliyorum. Şimdi Franklin'imiz yine burada. Alıyoruz. beş. beşe basın. Menüyü kapatın. Ve basın. Ne olduğunuzu gördünüz. Şuna bak, Franklin öldü sanki. Öldü, evet. Çok güzel ya. Beğendim. Hatta dur, bu bölümde göstereceğim. Tamam, şimdi çıkalım. Şimdi diğer bug'umuz şöyle. Şu bakalım. Evet, geldik. Hemen polis merkezinin içine girelim. Şimdi göstermek istiyorum. Bu açılmıyor değil mi? Evet. Ee, şu bekletme olacak. Bekletme var. Evet. Bekleyelim, açılacak.
Bir şeyler sallayacaksınız. O kilit açacak vallahi şaşıracaksınız. Modsuz ama sadece menü var. Öyle olacak. Bekleyelim. Bir şey olmuyor. Sakin olun. Gelecek. Heh, evet. Böyle yapın. Evet. Bu orman garajı zaten. Şöyle sallayın, bir şey sallayın, yapın. Şimdi polis merkezine gidin, ne oluyor göreceksiniz. Gerçekten çok ilginç. Evet, geldik. Ve bu kapı neden açılıyor diyorsunuz? Derken buru, buranın kilidi açıldı. Baksanıza şuna bak. Vay be. Arkadaşlar hapishaneye de girebilirsiniz böyle. İstediğiniz kadar kendinize hikaye oluşturabilirsiniz. İnsanı buraya koyup ya, bir şeyler dersiniz. Evet. Hatta şurası da açılıyor. Dur. Şurası açılıyor mu? Neyse. Bakın. Normalde burası buna görünmez ama artık görünüyor. Baksanıza şuna ya. Polisler geliyor lan. Kapa şu polisler, tamam. Şimdi size detaylı göstereceğim. Evet, buraya normalde giremezsiniz. Yasak normalde, kısıtlanmış. Ama girebiliyorsunuz. Neyi? Şimdi bir şey göstereceğim, bir şey var. Neyse. Hemen gidelim. Her yer açıldı. Bu kapı açılıyor. Evet, şu kapı da açılıyor. Bakın. Baksana ya. Bug mu bilmiyorum valla. Bug mu? Mod mu? Mod mu yüklü bende ya? Evet, bu kapı açılmaz zaten. Evet. Şimdi şurası neden açılıyor? Şurası açılıyor. Heh. Burası açılıyor. Baksanıza. Şuraya bak. Ah be. Şimdi göstereyim dedim. Evet, burası zaten açılıyor ya zaten. Açılıyor. Hatta bir şey göstereceğim. Şaşıracaksınız biraz. Çok az şaşıracaksınız. Neyse. Hemen şuraya girdik. Bakalım. Bu kapılar açılıyor, evet. Bunu gösterdim. Baksanıza ya. Bunun ismi karışık buglar olsun. Yok, karışık buglar olmasın. İki tane bug göstereyim dedim. Videomuz da böyle olsun şimdilik. Başka nereden giriliyor? Hiçbir yerden. Baksana ya. Mod yok. Sadece menü var. Başka mod yok. Bunu zırhımızı alalım. İn.
Hatta bir kanal, bir birisi buraya gelmiş de çekiyordu. Göstermeye çalışıyordu. Görevlerde çıkarma çok gizli görevlerde. Bu kapılar açılmıyor ama şu kapı açılıyor. Çok mis gibi, mis. Mis gibi ya. Böyle biliyoruz.
Yeah, all right, officer.
Şaşırdınız mı sizce? Kapı açılmaz. Hiç açılmaz. Şurası açılır ama modla girersiniz belki. Ama şunları hiç görmedim ben. Şaşırdım. İlk defa yaparken şaşırdım, şaşırdım. Gerçekten ya, süper. Süper ya. Evet, buglar böyleydi. Da tekrar göstereyim ya, detaylı anlayayım biraz. Biraz daha göstermek ben de iyi izleyebilirim. Lan. Allah. Tamam, buraya geldiniz. Of. Of. Ne kafa çarptı. Heh, buraya geldiniz, tamam. Buraya hiç girmeyeceksiniz, tamam. Böyle yapıp beşe basacaksınız, beş. Işınlandıktan sonra ama eğer enter derseniz e, direkt giriyor. Hatta örnek olarak göstereyim size. Nerede bu? Ha. Ve enter olmuyor maalesef. Böyle başlıyorsunuz. Tamam.
Let's go on a short tour of the city and we'll see how well you... How can I teach you to fly if you're not in the aircraft?
Evet, böyle ölelim. Buglar böyleydi. Bug araştırıp yapacağım, size göstereceğim. Bilinmeyen buglar yine. Gerçekten araştırmam biraz uzun sürebilir. Uzun zamandır bir daha gelmeyecek çünkü bug, bug araştıracağım. Gerçekten bu zor olacak. Belki bir ay, belki iki ay, üç ay gelmez. Hiç. Nereden bileyim. Hatta şöyle bir şey var. Bir tane bug göstereyim. Baksanıza, bak böyle. Bayıldım ben bu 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 buga ya. Hatta dur size ayarı göstereyim. Lan.
Var. Size bir şey söyleyeceğim. Yine ekran kartı aldım. Ekran kartı nerede? R yedi, R yedi üç yüz elli. Yine ekran kartı. Baksanıza şu ayarlara. Post F X Ultra mon-, monitör blokuna full. Ya şu ay, reflection quality'ni çok kafa takarım. Gerçekten. Aslında var ya, doku kalitesini de kafa takarım ama ben düşüreyim ne olur ne olmaz. Çünkü F P S düşüyor. Düşük yani. Sizce de zaten altmış F P S sabit diyor. Of, ultra ultra. Teşkilatın ağaçların daha iyi görünmesini sağlıyor. Evet. Bu kadar. Hatta dur dur. Bırakmayayım. Şurada bir şey sallıyor. Hemen gidelim şuraya. Boşa düşüyoruz ya. Heh. Hatta dur bak, burası açılıyor biliyor muydunuz bak. Abi kilit açıyoruz ya biz, kilit. Hatta bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Çok süperim ya. Efsane video oldu bence. Şu taşları evet yapabiliyor. Ama devamı başka yok. Baksana. Bu da modsuz ama sadece menü. Bu da modlu diyebilirim. Buradan çıkamazsınız. Sağ hiç çıkamazsınız. Kilitli. Ha, buradan çıkıyor. Bu kapı da kilitli değil, açılıyor. Süper ya. Aa dur, size bir şey göstereceğim, dur. Heh. Sizce bu böyle ev gördünüz mü? Bu normal ev değil. Başka ev. Baksanıza. İlk değişince şaşırdım. Of, canım ne kadar gidiyor. Heh. Bu arada ikinci kat burası, bakalım. Baksana ya. Ev gibisi de yok ya. Evet, bu da böyleydi. Araştırıp bulacağım, yapacağım işte. Bir şeysini yapacağım. Eğer çok iyi bu-, bulursam size göstereceğim. Eğer işe yaramazsa göstermeyeceğim. Bay bay. Gerçekten. Bu kadar. Görüşürüz.